Ülkemizde olduğu gibi ilimizde de mesleki ve teknik eğitim gerçekten hızlı bir şekilde ilerliyor ve sürekli kapasitesini geliştiriyor. Tabii son olarak Milli Eğitim Bakanlığı koordinasyonunda Cumhurbaşkanlığımızın onayıyla ve yayımlanan genelgeyle de Mesleki Eğitim Politika Belgesi iki bin yirmi dört yılında yayımlandı. Gerçekten özüne baktığımızda kurumlar arası işbirliğini e, önceleyen ve herkesin bir mesleği olması gerekliliği sloganıyla hayata geçen bir belge oldu. Biz de bu noktada ilimizdeki mesleki ve teknik eğitim kapsamındaki çalışmaları etkin bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz. İlimizde kırk sekiz mesleki ve teknik eğitim okulumuz, altı da mesleki eğitim merkezimiz bulunmakta. Burada da toplamda yirmi beş bine yakın öğrencimiz eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmekte. Tabii ilimizde aslında otuz altı alanda yetmiş iki dalda öğrencilerimiz eğitimlerini sürdürüyorlar. Bu noktada mesleki eğitim okullarımız bir taraftan öğrencilerimizin beceri temelli kazanımlarını oluştururken diğer taraftan da onların gerçek deneyimler elde etmelerine de fırsat sağlıyor. Bu noktada döner sermayesi olan okullarımızda öğrencilerimiz, öğretmenlerimizle birlikte iki bin yirmi dört yılında yaklaşık yüz milyon liralık bir ciroyla da aslında üretime hem katkı sağlıyorlar hem de kendileri bu deneyimleri gerçekleştiriyorlar. Ve içerisinden de öğrencilerimiz de bu paydan faydalanıyorlar. Yine mesleki eğitim, mesleki ve teknik eğitim okullarımızın yanı sıra ilimizde altı büyük ilçemizde de mesleki eğitim, MESEM dediğimiz mesleki eğitim merkezlerimiz var. Burada öğrencilerimiz yine haftada genel olarak bir gün okulumuzda, dört günde iş, ilgili iş yerinde eğitim öğretimlerini iş yeri tabanlı olarak da sürdürüyorlar. Burada da yaklaşık beş bin öğrencimiz eğitimlerini devam ettiriyorlar. Tabii mesleki eğitim merkezinde olan öğrencilerimiz aslında çıraklık, bir çırak olarak başladıkları eğitimlerine on birinci sınıfta kalfalık belgelerini alarak, yine mezun oldukları on ikinci sınıfta da ustalık belgelerini alarak, aynı zamanda da diplomalanarak mezun olarak oluyor, oluyorlar. Tabii bu noktada öğrencilerimiz hem deneyimlerini gerçekleştiriyor hem de piyasaya mesleki ve teknik eğitim kapsamında aldıkları belgelerle ve becerilerle de katılmış oluyorlar.
Kafanda bozul ya.
Beş dakika ya.
Diyeceğiz
Ve Ali Kemal film çekerken mi yakalanmış?
Dondurmayı da ben yapayım mı? Ne diyorsun?
Olur ya.
Benim çekicim. Benim çekicim.
Burada alırız hocam.
De, şeyin üzerine koy. Heh, oraya tamam, yeterli. Kenara.
Çocuklar, bu cihazımız, bu tezgahımız araçların ön düzenlerinin, yani tekerleklerimizin açılarını, yere basma açılarını ayarlamak için, kontrol etmek için kullandığımız bir cihaz. Buna neden ihtiyaç var? Bu ayara neden ihtiyacımız var? Bunu yapmadığımız takdirde Ramazan bir daha tıkla oka, ileri tuşuna. Buradan araçlarımızın hangi aracın açılarını ayarlıyoruz. Bu cihazda her araca göre
Ülkemizin yerli ve milli aracı olan Ford fabrikasını görmek istiyoruz.
Biliyorsunuz arkadaşlar, iki türlü elektrik motoru kullanılıyor. Bir A C, bir D C motor. D C motor artık günümüzde elektrikli araçlarda pek kullanılmıyor. Bunun yerine A C motor dediğimiz hem fırçasız hem senkron hem de asenkron motorlar üzerinde göster. Tamam mı?
Bu da içten yanmalı motorumuz. Elektrikli motordan farklı olaraktan günümüz araçlarında yaygın olarak kullanılan bir motor. Artık bu da yavaş yavaş ömrünü tamamlıyor. Bunun yerine elektrikli araçları, e, dolayısıyla elektrikli motorları artık araçlarda görebiliyoruz.